Çok hoş, güzel bir istirahat ettik arkadaşlar. Sanki buradan aşağıya ineceğiz gibi. Bir, bir gel bakalım. Köy halkına ve yeri için teşekkür ediyoruz. Sarıbelen Ambarağzı Camii. Yine saygıdeğer Ömer kardeşimi de ve Silvio'yu ve yoldaşı da yad ettik. Çünkü muhtemelen burada onlar kamp attılar. Güzeldi, hoştu. Şimdi hedefimiz dört dört buçuk kilometre Ee, Bezirgan var. Oraya gitmeye çalışacağız. Çok da temiz bir tuvaletleri var. Bakanlardan Allah razı olsun. Bir yola çıkalım. Allah kerim. Selamun aleyküm amcam.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Hoş geldin, merhaba.
Merhaba. Videom çalışıyor. Bir sıkıntı var mı?
Yok Allah'a şükür.
<laughs> Elhamdülillah. Valla biz yolcuyuz. Ee, işte Kaş'tan başladık. Ee, Kalkan'a gidiyoruz. Dün e, sizin yukarıda o neydi?
Gökçören.
Gökçeören'deydik. Bugün de sabahtan kalktık, sizin buraya geldik. Biraz geç olsa akşam burada yatardık. Yeriniz çok mü- mübarek, güzel yer. Allah razı olsun, başımızdan eksik etmesin.
Cümlemizden sağ olun.
İsim ne amcam?
Alaaddin.
Alaaddin abi, Allah razı olsun. Annem senin isim ne?
Ayşe.
Ayşe. Ay benim kız kardeşimin ve bir de nenemin ismi Ayşe'dir.
Ayşe.
Ayşe'leri severiz Alaaddin abim. Ee, benim ismim de Necip.
Necip.
Evet Necip. Ben İstanbul'da oturuyorum. Arkadaşla beraber geziniyoruz. Böyle Bezirgan'a gideceğiz.
Memleket
Ee, ben aslen Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır.
Erzurumluluk karı tarafından Erzurumluyum. Ama kırk beş yıldır da İstanbul'da yaşıyorum. Ama hangisi olayım sen söyle.
Allah nerede huzur bulursa orada yaşar.
Elhamdülillah. Aynen, aynen öyle. Huzuru yollarda buluyoruz. O zaman Türkiye'liyiz.
Türkiye'liyiz.
Elhamdülillah.
Bak Mustafa Akbulut diye Diyarbakırlı bir arkadaşım vardı.
Çok güzel.
Antalya'da duruyor.
Eyvallah. Mustafa Akbulut.
Akbulut.
E, yaşıyor mu hala?
Yaşıyor.
İyi, be, bir gün gidersen dersin senin bir hemşerinle tanıştık. El, etütçüydü.
Etüt, etütçüydü.
Ellerinizden öpüyorum. Ee, e, bize hayır dualarınızı esirgemeyin inşallah.
Sağ olun. Hayırlı yolculuk. Hayırlı yolculuk, güle güle gezmek nasip eylesin.
Allah razı olsun. Ayşe ablam ellerini öptüm. Allah'a emanet ol.
Sağlık sıhhat versin.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Haydi hayırlı günler.
Sağ olun. Evet dostlar, yolumuza başladık. Bezirgan.
Buraya gidiyorum.
Heh.
Yo, o gelir gelir, yolu biliyor. O, o, o yol rehberimiz bugün o.
Ha.
Ben ilk çıkışı yapıyorum, kalanı o yapıyor. Hadi. Tamam.
Sağ olasın, teşekkür ettik. Hayırlı yolculuklar.
Ha bu kardeş iki tane de köylü abimiz.
İki kardeşiz biz.
Aa kardeş, abi isimler ne?
Abim.
İsim ne?
Osman.
Osman abi senin?
Ben Mehmet.
Mehmet abi. Kameram çalışıyor. Bunu Gezgin Necip diye kanalım var YouTube'da. İşte Gezgin Necip, unutmazsanız e, orada yayınlarım izninizle.
Gezgin Necip. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun.
Köyünüzden memnun kaldık.
Sağ olun.
Allah sağlıklı, sıhhatli size e, ya- e, yaşamayı nasip etsin.
Biz de sizden memnun kaldık. Cümlemize inşallah.
Bize de tekrardan gelmeyi nasip etsin.
Amin. İnşallah.
Hadi.
Yolunuz açık olsun.
E, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Gene keçi sürüsü ama burada ilk kez, ben sanki ilk kez koyun görüyorum. İsim ne?
Mustafa.
Mustafa abi. Sende kaç koyun var?
on iki parça.
on iki parça. Keçin üç.
üç.
İyi, güzel. Kırpmışsın keçileri. Hadi hayırlısı. Ya ne oldu? Ne oldu? Bir şey yok. Biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kalkan'da on kilometre kalıyor hocam. Görüyor musun? Ondan sonra. Evet. Doğru yoldayız. Devam ediyoruz. Ya Sarıbelen'den çıktık. Bir Likya yolu verdi. Ben e, dikkat ediyorum. Şu e, merkezlerden çıktığımızda ilk yolu bulmakta zorlanıyoruz ya. Neyse ne. Zor bela bulduk. Şimdi buradan otoyola iniyoruz. Şuradan bir tabela gösteriyor. Sarıbelen bir kilometre. Tam şu tepenin oradan indik. Şimdi otoyola çıktık. Şimdi buradan bir yerden daha bizi yukarıya çıkaracak. Burada koyun da var ya. Güzel. İşte bakın düz olunca yer koyun da oluyor. Çoban annemiz de oturuyor. Annem kolay gelsin. Yani Antalya'dan beridir yoldayım. Kalkma kalkma, rahatsız olma. Antalya'dan beridir yoldayım. İlk kez yukarıda koyun gördüm, burada koyun gördüm. Demek ki yeriniz düz olunca koyun da oluyor. Eyvallah. Ha.
Yapmıyor kardeş be.
He?
Yapmıyor herkesi de ondan.
Eyvallah. Ama oralar biraz dağılık. Sanki orada koyun biraz gitmez. Burada koyun gidiyor. Hayırlısı. Hadi kolay gelsin. Hadi dua et bize inşallah anneciğim.
Şurada gizli bir işaret var saklanmış. Şöyle buradan çıkacağız. Şşş, sakin, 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 sakin. Şşş. Ne haber? Oynaşmak istiyor bak, güzel. Hadi çıkalım. Bakın resmen Likya yoluncu gösteriyor ama bu yolu kullanıyor mu Likyacılar? İnan bilmiyorum. Şöyle gösteriyor, yol kapandı. Burada da bir yokuş var. Çıksak buraya çıkabilir miyiz? Zor. Ama imkansız değil. Şurada bir demir var, o demiri tutarak gel. Şu, gel oraya, demiri tutarak çık. Yardım lazım mı?
Ayakkabı burada lazım oluyor biliyor musun?
Aynen. Şu direklerin şuraya gitmemiz lazım. Kamera ne kadarsa. Hoppa. Ah. Yardım edeyim, ver.
Yok yok.
Zor.
Sağa doğru gidiyoruz yani.
Ha, ufak yoldan bir sapmayla buraya da çıktık ama bakalım öbürü. Tamam. Bak şurada bir işaret mi var? Yok. Şu caddeye bir çıkalım da. Şimdi iki zorlu ara yoldan bir daha caddeye çıktık. Şimdi buradan bizi bir daha şu yola çıkaracak. Bakalım nasıl olacak. Evet, bir işaret de burada bulduk. Bezirgan iki nokta altı diyor. Kalkan on iki nokta yedi diyor. Şöyle bir hoppa hoppa hoppa.
Şimdi şu caddeye çıkacağız. Yani muhtemelen uzun zamandır kullanılmamış bir ara yolu kullanıyoruz. Yani bu da bizim farkımız olsun. Evet. Çok zor. Gene şu tikenli teller çok kötü. İddia ediyorum şu yolun kullanıldığına dair bir video bulun. Ben, ben işte aklıma bir şey gelmedi. Dostlar, bu noktada size bir şey anlatayım. Şimdi karşıda Sarıbelen. Birinci otobanı aradan geçiyorsunuz. İkinci otoyola aradan geçiyorsunuz. Üçüncüye çıktığınızda sakın Likya yolunu denemeyin. Devam edin. Zaten biz şimdi yukarı çıkacağız. Bir beş yüz metremiz daha var. Oradan aşağı doğru yürüyeceğiz. Ya işaretler var ama yani bu aşamada bu eziyet. Ya çünkü bence kimse kullanmıyor burayı. Tekrarlıyorum. Zor bir yol. Bereketli bir ova daha. Muhtemelen daha önce buralardan şarıl şalır sular akıyordu. Ama manzara güzel yani. Tam bir saattir zorlu bir yokuş çıkıyoruz. Neyse böyle geniş bir araziye geldik. Şimdi bu yolda şu düzlüğü bulmak Veysel kardeşin tabiriyle. Neye çıktık abi?
Medeniyete.
Medeniyete çıktık abi.
Yani çıktığımız güzergahı göz önüne alınca
Aynen öyle.
burası medeniyet gözüküyor bize.
Acayip bir tırmanış. Ya ben şimdi aslında anladım. Ee, aşağıdan gelenler kesinlikle bizim çıktığımız yolu kullanmıyor. Çünkü yukarıdan gelenler otoyoldan, yani yukarıdan inip otoyola inince devam ediyorlar. Onun için çok az kullanılan bir yol bu. Geliş istikametinde de yani Sarıbelen'den gelirken de e, dediğim gibi tekrarlıyorum. Otoyoldan devam edip ileriden yola girin. Şimdi dostlar şu yola ineceğiz. Şurada karşıda gördüğünüz Bezirgan'ın ekilmiş, biçilmiş alanları. Güneşe karşı çekiyorum ama son yirmi metre.
Evet. Ee,
Hayır.
e, Veysel kardeş indi.
Evet, başardım.
Evet.
Kolay değil.
Şimdi Veysel kardeş bugünkü rehberliğini gerçekten çok güzel yaptı.
Ha, yukarıda. Ha, şu tepede.
Veysel'cim, tebrik ediyorum seni.
Sağ ol.
Ee, arkadaşlar,
Ben de kendimi tebrik ediyorum burada. Kendim başaracağım ama beceremiyorum hadi.
e, şu anda aslında indiğimizde birbirimizle bir kucaklaşmamız lazım. Çünkü yani ben birçok kez belki söyledim ama bazılarını keserim. Yani buradan şimdi bakın bir iki yüz üç yüz metre geriye gideceğiz. Oradan vuracağız. Oradan aşağı ineceğiz. Yani bu yolun zaten kullanılma ihtimali gelenler tarafından.
Yol, yol kullanılmıyor. İlk defa biz kullandık herhalde.
Yani gelenler tarafından zordur.
Uzun zamandır ilk defa biz kullandık.
E biz aşağıdan geldiğimizden dolayı hoppa. Evet, gel gel. Gel bir kucaklaşalım, gel.
Aynen öyle.
Gel.
Kendimizi tebrik edelim ya.
Aynen öyle. Kardeşim. Çünkü yani bugün biz e, sabahtan gerçekten çok güzel yolda yürüdük. E, yani şu anda bugün rekor kırdık değil mi hocam?
Bence de rekor kırdık.
Rekor kırdık.
Kaç kilometre yaptık?
Yani on iki oradan dört, on altı kilometre.
on altı kilometre yürüdük. Hem de böyle bir yolda yani.
Evet.
Düşünün.
Yani şimdi yine tekrarlıyorum.
Böyle bir yolda açtık.
Şimdi bu yol gitmiyor zaten bir yere. Bezirgan'a şuradan ineceğiz. Şimdi düşünün, bütün insanlar şuradan geliyor. Yani şuradan geliyor, çıkıyor. Şuradan devam ediyor. Kimsenin şuradan geri gelip şuradan
Gerçi tabela var orada.
ya var ama bak mantığı anlıyor musun e, Veysel'cim?
Yani girmek istese girer.
Yani kimsenin gelip şu, bak şimdi gideceğiz, göreceksin. Kaç metre gideceğimizi gösterecek. Bakın şuradan iki nokta üç kilometre Sarıbelen diyor. Ama kimsenin bu yolu kullandığını dediğim gibi um, düşünmüyorum.
Kullanmak ayrı bir şey ya.
Ömer kardeşim, çöp aynen duruyor. Bezirgan'ın bütün çöplükleri buraya atılıyor. Atın atın. Doğa yok eder. Doğa yok eder. Hiç hoş değil. Ya Bezirgan'ın ya da Sarıbelen'in.
Şuradaki karşıdaki manzaraya yakışan bir görüntü değil. Şu karşıdaki iki dağın arasından indik. iki yüz elli metre civarında yürüdük. Ve şöyle bir normal yola gelip çöplerin yoğun olduğu bir noktadan Bezirgan'ı seyrediyoruz. Güzel bir yer. Bezirgan'a inişte de şöyle zorlu bir kayan bölüm var. Ya Allah. Son saniyede Veysel kardeş bir kayma geçirecekti. Evet dostlar. Bugünkü yani son iki parkur hariç, e, yani zorlu son iki parkur hariç harika bir yolculuktan sonra, hani son iki parkur da güzel de biraz bizi zorladı ya.
sekiz metre Bezirgan'a var.
Evet. Bezirgan'a sekiz yüz metre, Kalkan'a da on nokta dokuz kilometre var diyor arkadaşlar. Böylece de Bezirgan'a inmiş olduk. İndiğimiz dağ da şurası. Hah, bugün en uzun yürüyüş şeyim, e, günümüz. Yani şu saat itibariyle tam on bir saat. Gidip gideceğimiz yerde yaklaşık bir kilometre gözüküyor. Yani bugün on iki saat Veysel de kendi rekorunu kırmış oldu. Hayırlısı. Hele bir kamp yerine gidelim artık. Saat yediyi on beş geçiyor. Şimdi taştan ev yapıyorsun. Ne mutlu yapana, kimse sahibi. Şimdi saygıdeğer abi, nedir maliyeti? Yani şunu sen diyelim betondan yapsan bununla yapıyorsun. Nedir? Kaç kat maliyeti fazla?
Ben elektrikçiyim.
He.
Maliyetine kadar bilemem.
Bilemezsin. Abimiz elektrikçiymiş. Bir maliyet hesabı yapamıyoruz. İsim ne abi?
Ama gene yani iki milyonu geçmiştir burası.
iki milyon. Yani normal bir milyona çıkar, bu iki milyon mudur? Yani ne öyle bir kıyas yapsak iki katı.
Burada her şey iki katı. İnşaat malzemesi öyle malzeme.
Yok şöyle yani normal tuğlayla yapsa la, taşla iki katı oluyor değil mi?
Tabii taşlı.
Anladım. İsim ne abi?
Serdal benim ismim.
Serdal.
Serdal abi. Abi izninle bu benim kanalım var. Gezgin Necip YouTube'da. Bir ay sonra falan bu videoyu yayınlayacağım.
Ben kaybedeceğim sizi.
Tamam. <laughs> E, hakkınızı helal edin.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Gezgin Necip YouTube'da hocam. Bir ay sonra falan gelir bu video. Hadi görüşmek üzere.
İyi gezmeler size.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Kolay gelsin. İyi günler, sağ olun.
Evet, taştan ev yapmaları harika. Ee, Saygıdeğer abim, isim nedir?
Şerafettin.
Şerafettin abi, bu kaç senelik e, ev?
Vallahi ben de bilmiyorum. Ata, e, dedemden kaldı.
Hmm, hayırlısı olsun. E, Şerafettin abi, benim anladığım kadarıyla sizin burada böyle parselizasyon olmuş.
Sağ ol. Evet.
E, kaç metre kaç metre?
Ya zaten burada normal zaten yani bizim burada e, herkesin kendine göre yerleri var.
He.
Atadan kalma yani bu, bu şekilde yani.
Sanki böyle beş yüz metre falan.
beş yüz metre, bir dönüm, iki dönüm, üç dönüm yani bu şekilde.
Bir eyvallah. Tamam abi. Allah'a emanet ol. Kolay gelsin.
Sağ olun.
İzninle bunu, bu videoyu benim bir kanalım var. Gezgin Necip. Orada yayınlayacağım YouTube'da, tamam mı?
Evet, tamam.
Hadi sağ ol. Kolay gelsin.
Oldu. İyi günler, iyi akşamlar.
Sağ ol. İyi akşamlar. Biraz karanlıkta ama çok güzel taş evler var. Ama dediğim gibi hocam bak bunlar beş yüz metre bir dönüm üzerine hep parselizasyon var. Geldik Bezirgan Camii'ye. Bakalım bu caminin girişi neresi? Ya çok güzel taş evler var ya. Bu mıntıkanın her tarafı çok hoş. Bak ne güzel orijinale yakın tahtaları değiştirip ne yapmış? Organize etmiş. Veya tadilat yapmış. Lavabolar karşıda. Heh. Orada da bir kapısı varmış. Bezirgan Mahallesi, Kaş Müftülüğü, Bezirgan Mahallesi Merkez Camii. Merhum Nazoğlu Mustafa ve eşi Fatma Kılınç namına oğlu Duran Kılınç yaptırmıştır. Caminin bu girişi de varmış.
Çok güzel. Markete karşıda. Selamünaleyküm. Kolay gele. Nasılsınız? Ah, Kaş Belediyesi Sosyal Tesisleri Bezirgan Aile Çay Bahçesi. Güzel bir çay bahçesi var. Evet, bu akşam buradayız ya. Bir yere daha gitmeyelim. Kıraathane akşam mı açılıyor acaba? iki bin yirmi üç. Kapalı. Şurada tahtaların üstünde de olur. Akşamdan çiçeklerimize de. Güzel tesisleri var ya. Dostlar, gerekli arkadaşlarla konuştuk. Çok harika bir çay bahçesi, Bezirgan Çay Bahçesi. Bu akşamki çadırda kurmayacağız bu akşam. Gerçi şöyle bir dört yüz beş yüz metre ileride bir vardı ama. Bugün de böyle burada tulumumuzda yatacağız. Bugünlük de bu kadar. Yarın ola hayrola.